Efendim Kağızman turumuz devam ederken geldik İstiklal Meydanı'na. Şimdi Atatürk heykelinin önündeyiz. Burası İstiklal Meydanı. Kağızman turumuz devam ediyor. Buradan da hani ben videoları çekerken en çok izleyen kardeşimiz var. Avukat Selçuk kardeşimize de buradan selamlar, saygılar gönderiyorum Ankara'ya. İşte turumuz devam ediyor sevgili dostlar. Kağızman'dayız. Kağızman özlemi çekenlere bu güzel videomuz armağan olsun diyor. Devam ediyoruz turumuza. Efendim Kağızman'da ilkbahar geldi. İlkbaharın başlangıcıyla birlikte maşallah ekmekler başladı. Ekimler. Maşallah nereden başladı ekimleri? Eğer soğan tıksa Kağızman'a gelmişse ilkbaharda gelmiştir diyoruz.
Evet, aynen öyle.
Şimdi Ahmet Yıldız, esnaf Ahmet Yıldız kardeşimizle beraberiz. Ahmet abi, yaz geldiğini, ilkbaharın geldiğini nasıl anlayabiliriz?
Nasıl anlarız? İlk önce bahçelerimizi temizliyoruz. Temizledikten sonra ilk ekeceğimiz şey soğandır.
Soğan.
Tıksa soğandır. Yani tıksa soğan eğer geldiyse, satma başladıysa bil ki yazın müjdecisidir. Yani yaz gelmiştir demektir.
Daha erken yetişen bir şey. Daha çabuk çıkıyor.
Tabii tabii, ilk önce yetişen önce tıksa soğandır.
İşte Kağızman'ımızın tuzu. Gelelim buraya, Ahmet abinin tohumlarına gelelim. Şimdi sevgili izleyenler bakın, Kağızman'ın meşhur tohumları. Ahmet abinin özellikle Kağızman tohumları, açık olanlar Kağızman tohumları, Kağızman'a has özgü tohumlar. Çünkü toprağının analiziyle birlikte toprakla bağlaştırıp daha güzel yetişebilen açık tohum. Bunlarda ne var Ahmet abi?
Bu baştaki mısır, marul, maydanoz, aşuti, tere, kıvırcık marul, havuç, Kağızman'ın has özel fasulyesi kırmızı tohumu. Yani en has tohumu kırmızı tohumdur.
Bir anşa kadın derler Kağızman'da, bir de kırmızı fasulye.
Aşağı bir de kırmızı fasulye en meşhur, hem konserve oluyor hem de yeşil yeşil oluyor.
Bugün kırmızı fasulye var. Evet. İleride de anşa kadın fasulyesi.
Evet, tohumlarımız aynı da mevcuttur. Yine maydanoz, karpuz, kara patlıcan, dereotu, efendim, salatalık, domates, yoğurtlar, fındık mesela. Kazmanın meşhur.
Kağızman'da biliyorsunuz reyhan tohumu tükenmişti. Biz Bursa tohumunu getirdik. Reyhanı Kağızman tekrar Kağızman'ın özgü reyhan tohumu. Hem de çok meşhur reyhan.
Şimdi Kağızman'ın toprağı bir farklı. Toprak analizi yapıldığı zaman Kağızman'daki yetişen meyvelerin aroması diğer meyvelerden çok çok farklı. Ama Kağızman toprağında yetişebilecek tohumlar getirmiş Ahmet kardeşimiz. Paket tohumları getirmiş. İkinci bir şekil dedik ya, hani bizde kırmızı turp dedi. Biz ona ne deriz? Kırdışka tohumu, kırdışka deriz. Evet. Şimdi bir de buraya geldik. Ahmet abi, bunlar ne?
Bunlar refik. Sizde rapatadır, bizde refiktir.
Evet.
Anan rahmetli, anan hiç ekmek pişirdi gördün mü? Küçükken.
Gördüm, gördüm. O rapatalar.
Rapatalar he.
Ha, rapata. İşte dediğimiz rapata da bu.
Evet.
Özellikle ama şimdi inanın ki sevgili dost, artık da ekmek pişirme geleneğimiz yavaş yavaş kalkmaya başladı. Artık köylerimize bile çarşı ekmeğe gitmeye başladı.
Şimdi Ali Bey, bunları Kağızmanlılar yapmıyor artık.
Yavaş yavaş. Evet.
Bunları tam Van Murad'e getiriyorum.
Bunları.
Ha vallahi abuk gelmiş buraya, Van Murad'e sipariş veriyorum. Orada yaptırıyorum, orada getiriyorum buraya.
Yani burada da eskiden yaparlardı.
Yok yok, eski çok yapıyorlar, çok yapıyorlardı. Fakat şimdi yapan yok. Van Murad'e getiriyoruz.
Hem tandırımızı yapalım, hem tandır ekmeği pişirelim. Gelip buradan da rapatamızı alalım. Artık geleneğimize geri dönelim diyoruz.
Tabii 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 tabii.
İşte bunlar da yün çubukları eskiden derlerdi.
Evet, çubuk
Yün çubukları. Şimdi malum artık yün çırpan da kalmadı değil mi?
kalmadı.
Yün çubukları ama bu geleneği hala sürdürüyor Ahmet kardeşimiz. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler diliyoruz.
Allah razı olsun. Size hayırlı işler, kolay gelsin. İyi günler Ali Bey.
Evet. Sebzeli döner. Şimdi dönerin her çeşidi var ama Kağızman'da bir de sebzeli döner yapılıyor. Bunu da Bodrum'da özellikle bu işi yapan arkadaşlarımız o mesleklerini memleketlerinde sürdürsünler diye buraya dükkan açarak bu sebzeli döner, dikkat ettiğiniz gibi kuyruk var. Neden? Çünkü Kağızman'da ilk sebzeli döner yapılan yer burası. Arkadaşlara kolay gelsin diyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu işi daha önceden Bodrum'da yaptınız değil mi?
Evet, Bodrum'da yaptık daha önce bu işi.
İşte sebzeli döner yemek isteyen varsa gelsinler işte Kağızman'da, Hal Meydan'da, dolmuş duraklarının orada sebzeli döner var. Hayırlı işler diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Şimdi Kağızman turumuz devam ederken geldik Cesim abinin yanına.
Hoş geldiniz Ali Bey.
Cesim abi deyince Kağızman'ın organik elmalarını, meyvesini satan abimiz Cesim abi. Bugün de buraya geldi.
Teşekkür ederim Ali Bey.
Cesim abi, şimdi burada elmaları görüyoruz. Nerenin elması buralar?
Bu buranın elması yalnız başkanım. Iğdır'a soğuk depoya gönderiyoruz. Kağızman elmasıdır. Kağızman idesi, Kağızman tutu, Kağızman besteli. Yani Kağızman ürünü satıyoruz Ali Bey.
Şimdi Cesim abi diyor ki biz elmaları güzün topluyoruz. Topladığımız gibi soğuk hava depomuz olmadığı için biz Iğdır'a gönderiyoruz.
Evet.
Iğdır'da soğuk hava deposunda kaldıktan sonra birkaç ay kaldıktan sonra getiriyoruz buraya. Burada da ilkbaharda aynen böyle taze taze
Satıyoruz. Evet. Taze taze satıyoruz Ali Bey. Ali Bey kazmanı ürü tat, kazmanı tutu.
kuru tut değil mi Cesim abi?
Kuru tut bak.
Kurutmuş.
Ali Bey. Kazmanın bestili Ali Bey. Bak Ali Bey. Kazmanın bestili.
Kağızman'ın özellikle dut bestili.
Özellikle kazmanın bestili. Evet.
Dut bestili. Organik dut bestili.
Organiktir baba.
Evet.
Evet Ali Bey buyur, başka bir isteğin diyecek var mı?
Cesim abi sana hayırlı işler diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Hoş sabah geldiniz. Allah size surat vere. Buyurun, bir daha sizi bekliyorum burada.
Teşekkür ederim.
Güle güle, hoş geldiniz.
Kağızman turu devam ediyor. Şimdi hani ilkbahar geldi diyoruz ya, başladık.
Bahar geldi evet abi.
Yaz geldi. Yaz gelince fidan satışlarımız başladı. Yoğun olarak en fazla fidan satışlarımız başladı.
Evet. Başladı abi.
Bugün gördüğünüz gibi Kağızman'a has fidan. Özellikle uzun elma, aşırı uzun elma, bodur tipi.
Evet.
Yani kısa uzun. Daha önceki uzun elmalarımız
Şöyle Ali Bey şöyle gösterelim kardeş. Buyur efendim. Kağızman'a has uzun elmamız 2 yaşında. Bunlar bu sene bar verecek. Zaten maşallah bar vermiş.
yeni yeni vermeye başlamış.
Evet. Bunlar da 1 yaşında. Bu da aşılı, evet.
Bunlar hep aşılı değil mi?
Bu da Kağızman'a mahsus. Bunlar da 1 yaşında abim. Şöyle kardeş. Bu 2 yaş, bu 1 yaş abim. Abi nektarinimiz var. Kendi aşımız. Abi de ne diyeyim, siyah tutumuz var, beyaz tutumuz var, cevizimiz var, kirazımız var, fişnemiz var. Armudumuz var, kendi armudumuz. Halil Usta, Nenezir, Ahmet Kalpe, Malaça, kırmızı armut. Her şey var maşallah.
Şimdi diyor ki Vedat kardeşimiz diyor ki bizde Kağızman'a has bütün fidan çeşitlerimiz var.
Şekerparemiz, kayısı, abrugozumuz var, evet.
Şekerpareye varana kadar. Eskiden uzun elma çok uzundu. Ne toplama iyi yapabiliyorduk, ne de aşılama, ne de ilaçlama yapabiliyorduk. Ama şimdi bodur, yani kısa bodur tipi yaptıkları zaman
Evet, doğru. Şu anda bodur yapılmış, evet. 2 sene, bir sene, 2 sene meyve veriyor. Değil artık uzun da yok. Evet.
normal boyundan daha da rahatlıkla toplayabilirsin.
Evet abi.
Sütümüz var bakın. Bakın organik.
Organik günlük sütümüz, evet.
Biz yukarılarda böyle bir süt alıp yoğurt mayaladık, muhallebeye döndü. Demek ki artık süde de başka bir şey katıyorlar. İşte Kağızman'ın organik sütü, Kağızman'ın organik sütü özellikle sağılıp taze taze getirilip burada vatandaşa ikram ediliyor.
Yok biz Ali Bey bahçe girişlerine güzel arduç çam.
Arduç.
Tabii mezarlıklara güzel çam.
Bu kapının önüne de gider, hem mezarlıklara gider.
Kapına kaç yere gider. Aynı zamanda fırına da aşağıya doğru geliyor.
Yedi veren limonlarımız da var. Yine ayrıca siyah hurma.
Yedi veren derken yani yedi kez çiçek açıp çiçek veriyor.
Evet, çiçek açıp veriyor.
Bir yıl içerisinde.
Peşine geliyor, evet. Bir açı biri geliyor, bir açı biri geliyor.
Yani bir yıl içerisinde yedi veren dedikleri zaman yedi kere mahsul veren bir fidan.
Mahsul hiç yani sönmüyor yani.
He.
Evet.
Bitiyor tekrar veriyor. Bitiyor tekrar ama bakımını yaparsanız. Bakımını yaparsanız. İşte bu da arduç dediğimiz gibi.
O da
Vedat abi hayırlı işler diliyoruz.
Allah razı olsun, hoş geldiniz, saygılar sunarız abi.
Kağızman turumuz devam ediyor. Dedik ya Kağızman gezimiz sürüyor. Bugün de geldik buraya, işte ilkbaharın gelmesi başlangıcını görüyorsunuz. Böyle neşeli bir şekilde başlangıç var. Çünkü bunlar hep kayısılar için. Kayısılar başladı artık. Kayısıların ilaçlanması başladı. Bunlar da gördüğünüz gibi toplamak için getirilen kovalar. İlaçlama makineleri, kovalar. Şimdi kayısılarda ne işte, nasıl ilaçlama yapılır? Hantemir kardeşimiz burada. Onunla görüşelim.
Evet Ali Bey, öncelikle teşekkür ederim. Biz sezonu açtık. İlkbahardan başlıyoruz ilaçlamalarımızı yapmaya. Bu ilaçlama bakım süreci 3-4 ay sürüyor. Bu süre zarfında kayısıların daha kaliteli, daha uzun ömürlü olmasını sağlıyoruz. Tabii bunlar büyük bir bakım süreci istiyor, büyük bir masraf, emek istiyor. İnşallah Allah herkesin emeğini boşa çıkarmaz, bizimkilerin de. Gördüğünüz gibi ilaçlarımız var. 4-5 parti ilaçlama yapıyoruz.
Ne ilacı yapıyorsunuz? Yani ilkbaharın başlangıcından kayısı toplanana kadar.
Bu ilk başta koruma ilacı yapıyoruz. Daha sonra çiçek açtığımı, çiçek ilacımızı yapıyoruz 2 defa. Ondan sonra çağlara çıkmaya başladı mı burçtan? Birinci ilacımızı yapıyoruz. Daha sonra ikinci, üçüncü ilacımız böyle ardı sıra gidiyor. Daha sonra da toplama süreci geliyor. Bu toplama süreci de yaklaşık bir ay sürüyor. Yani emekli, zahmetli bir iş Ali Bey. Gördüğünüz gibi şimdiden başlıyoruz. 4-5 aylık bir çalışma sürecimiz olacak. Bu şekilde devam ediyoruz işte.
Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın. İşte görüldüğü gibi ilaçlar burada. Her çeşit ilaç var. Erdal kardeşimiz de getirmiş. Her çeşit ilaç var. İşte 4 yıllık bir, 4 aylık bir emek, 4-5 aylık bir emeğin karşılığında kayısılar verimli, güzel, aromalı ve tatlı bir şekilde sizlere ulaşıyor. Kağızman turumuz devam ediyor. Kağızman'ın meydanındayız. Kağızman. Evet. Gönlümüzde yatan bir yer Kağızman. Sevdalısıyız Kağızman'ın. Cenabında karlı sıra dağım var. Manzarası bir hoş, telli Kağızman demiş şair Cemal Hoca. İşte Kağızman'dayız. Kağızman'ın meydanı. Bugün hava çok güzel. Bugün 15 Mart 2023. İşte burada dediğiniz gibi hava çok güzel. İlkbaharın başlangıcı. Her taraf yemyeşil. İşte yavaş yavaş Kağızman turumuz devam edecek.
Kağızman bağlarında durna bir hoş ötüyor derik ama Kağızman bağlarında durnalardan ziyade artık fındık da yetişmeye başlayacak. Fındık fidanlarımız gelmiş. İşte burada fındık fidanları var. Şimdi Hacı abimiz de burada. Bu fındık fidanları Kağızman'da yetişir mi yetişmez mi? Önce bir onları da soralım. Abi hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür eder. Yetişir Kağızman'da fındık.
Hiç denediler mi?
Denemişler, çok var. Verimi de alırlar.
Bunlar yetişiyorsa fındık ne yetişmiyor?
He, yetişir, niye yetişmiyor?
İşte fındık sadece Karadeniz'de yetişmiyor. Karadeniz'de de onun iklimi aynı. Demek ki Karadeniz'de fındık yetişiyorsa Kağızman'da daha rahat yetişir.
Tabii, doğrudur.
Ne kadar bunlar Hacı abi?
Dört tanesi 50 lira.
Eyvallah, sudan ucuz. Alın, götürün, dikin. Sanki bir paket sigara hiç o günde içmediniz. Götürün. Ağaçlarımızda bu sene de fındık yiyelim. Haydi Kağızman'da fındık yetiştirmeye devam. Hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Evet, sebze meyveden başladık. Bugün de buradayız. Abi hayırlı işler.
Sağ ol abi.
İlkbahar geldi.
Geldi.
Var mı böyle sebze meyvede indirim?
Vallahi indirim var, var, biraz var ama düştü, biraz düştü. Domates falan düştü 15'e falan. Ama yeni yeni düşmeye başladı.
Antalya'da 25 liraya yediğiniz domates Kağızman'da 15 lira. Bak düşün. O kadar da nakliye olmasına rağmen yine memleketimiz çok ucuz.
Portakal 10 lira.
<laughs> Kömürcü manavda <laughs> ucuz diyoruz. İşte dediğimiz gibi sevgili dostlar bakın.
Ah, salkım domates.
25 liralık domates burada 15 lira.
Bak yeşil soğana bak, yeşil soğan hele bak. Biz burada yetiştirebilir miyiz bunu? Adam yollamış bize 15 milyona.
Bivas.
He.
Bivas, bivas. Hem yeşil soğan hem
15 milyona yeşil soğan. 15 milyona kıvırcık. Yani ucuz. Biz yetişsek o paraya vermez. Değil mi Ali Usta?
Aynen. Şimdi hem yeşil soğan hem bivas. İkisi 15 lira. Bakın. Hem yeşil soğan hem bivas. İkisi 15 lira. Evet. Kişniş.
Evet.
Bakın. Sofraların vazgeçilmezi. Kişniş, kişniş. Yazın güzelliği işte böyle. Sevgili dostlar, aynen böyle devam ediyoruz.
Evet. Gezdik, yorulduk, geldik çay içiyoruz. Şimdi de gördüğünüz gibi çiçekli çay. Hoş bulduk. Şimdi burada kimler var, kimler yok onu sorarsanız efendim, ilkbahar dedik ya, ilkbaharın başlangıcında neler var neler. İlk önce soğan ekersiniz, ilk önce petekler çıkarırsınız, arıları.
Petekler çıkar.
Sonra da soğanınızı ekersiniz. Şimdi biz arıları çıkardık, arıcılar var. Şimdi arılarınızı çıkardınız.
Ali abi, benim arılarım şu an Hatay'da. Hatay'a kışlatma için götürdüm. Bayram Bey'in çiftliğinde. Bayram Bey de bizi ziyarete geldi Hatay'da. Çok güzel bir mevsim. Bu sene güzel. Eğer oralarda çok yağış oldu. Bu felaketten dolayı biraz sıkıntılar çektik. Ama bu sene daha güzel olacak. Memleketimize de bir yağış yağarsa. Melik arkadaşımızın da arıları gelecek yakında oraya. Böyle çalışmaya devam ediyoruz Ali abi.
Buradaki arıcılar dört mevsim çalışıyor sevgili dostlar. Kışın kışlak olarak Türkiye'nin sıcak memleketlerine gidiyor. Antalya, Hatay. Genellikle Hatay ve Mersin tercih edilen bölgeler. Antalya sıcak bölgelerine gider. Yazın da oradan getirirler. Yani arılar 12 ay sürekli çalışırlar. Burada bu arıcıların da zaten genel geçim, özellikle geçim kaynağı arıcılık ve hayvancılık Kağızman'da. Hatay'da da deprem olmuştu. İlk önce size de geçmiş olsun dileyelim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Şimdi Melik kardeşim de arıcı. O da petekleri hala Hatay'da değil mi?
Evet, yok, benimkiler Iğdır'da. Bu yıl gitmedim ben abi.
Ha, bu yıl gitmedim.
Ben Iğdır'da kışlatmayı yaptım.
Yani
arkadaşımız gitti.
Kışlatmayı niye yapmamış bu sene Melik kardeşim? Çünkü bu yıl burada kar olmadı.
Evet.
Iğdır'da da aynen Akdeniz iklimi gibi bir hava olunca Gerek duymayınca.
Aynen öyle. Evet. Gerek duymadık, evet.
Ona sebep burada kışlak yaptılar. Allah bol, bol kazançlar nasip etsin.
Allah razı olsun.
Çiçek balımızı görün.
Herkese hayırlı seneler. İnşallah iyi bir sene olur Ali abi.
Kağızman balının biraz tanınması lazım. Yani şimdi Kars balı diye millete satıyorlar ama Kars'ta sattıkları balla Kağızman'ın arasında dağlar kadar fark var. Yani Kağızman'ın balında siz kendiniz daha iyi bilirsiniz. Buradaki arıcıların %99'unda kesinlikle şeker, katkı hiçbir şey olmaz. Tamamen doğal ve bizim kendi dağlarımızın balları. Onun rehası, tadı da bir ayrı oluyor. Şimdi millet Kars'ta satıyor Kars balı diye ama inanın ki çoğusu Ordu tarafından gelmiş Ordulu arıcıların balları. Şeker balı diye geçiyor. Fiyatı da bizimkine göre daha uygun ama bal yemiyor işte. Arasındaki fark o. İşte bu Kağızman'ın...
Bir detay vereyim Ali abi. Lafını kestim kardeşim. Geçen Kars'tan bir ağır bir esnaf Ali abi bizden bal istedi. Araştırmasını yaptık. Büyük bir markete bal verecekler. Bizim Kağızman balını numune olarak adamlara veriyorlar. Kars'ın balını satıyorlar adamlara. Böyle de bir yanlış bir düzen var. Yani Kağızman balıyla Kars balının arasındaki farkı insanlara duyurmamız lazım.
Bal aldım deme. Balı nereden aldığını sor. Bal alıyorum deme. Nereden alacağını sor. Hani atalarımızın bir lafı var ya, demiş ki ekmekçiye bir ekmek de fazla ver. Şimdi eğer bal alacaksanız, gerçekten çiçek balı alacaksanız Kağızmanlı arıcılarla irtibata geçin. Sakın ikinci bir aracı koymayın.
Kağızman'da çünkü kesinlikle hiçbir arıcı şeker nedir bilmez zaten. Yediremez de yani. Kağızman'ın balı tamamen doğal baldır. Kendi dağlarımızın balıdır. Tahlile gittiği zaman da zaten arasındaki fark yapan insanı bile tatmin ediyor ki diyor bu tahlile getirdiğim balın geriye kalanını bana ver diyor. O numune götürüyoruz ya abi, numuneye az bir şey kullanıyorlar. Diyor ki bu balın gerisini bana verir misin diyor.
Ali abi, damak tadı hiçbir zaman yanılmıyor yani. Bizim balı tadan, yiyen insanlar zaten dönüş yapıyor ama biz ne kadar insana ulaştırabilirsek, sizin aracılığınızla ne kadar sesimizi duyurabilirsek o kadar ilerleme kaydediyoruz. İnsanlara tattırmak lazım, ne bileyim anlatmak lazım.
Yani bunu Tahir satmış, ben satmışım değil. Kağızman'daki arıcı, zaten Kağızman'ın %60, %70'i arıcı, kendiniz biliyorsunuz.
Arıcı, evet.
Evet, siz de uğraşıyordunuz. Kağızman'da kimden alırsa alsın fark etmez yani. Hiçbir arıcıda Kağızman'da sıkıntı olmaz. Ama işte bunun tanınması, bunun bilinmesi lazım Ali abi. Bu da burada bir şeyin olmamasının sıkıntıları. Ne diyorlar o?
Kağızman'a ait bir dernek, bir birliğimiz yok.
derneğin, Evet.
Kars genelinde var ama Kağızman'a ait bir şey oluşturursak, yani biz böyle biraz daha genç grup olarak arıcılar içinde böyle bir şey düşünüyoruz.
Kooperatifleşme sizce kısacası.
Kağızman balı olarak, Kars balından ziyade. Çünkü Kars balında 400 tane Kars'ta siz daha iyi bilirsiniz, esnaf var. Bir tane Kars balı satan yok. Ordu'nun balı, Erzurum. Kars'ta üretilen bal 1 tonsa Kars balı diye satılan bal 100 ton.
Diyor bal aldım. Ne evde karı yiyor ne dışarıda arı yiyor. Şimdi siz de bal alın. Hem evde karı yesin hem dışarıda arı yesin. Çecini bile yesin diyoruz. Peki, hayırlı işler diliyoruz. Sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kağızman turu devam ediyor. Şimdi Kağızman'ın meydanına geldik. Böyle oturduk. Güzel Kağızman Belediyesi'nin yapmış olduğu güzel bir park var. Şehit Yüzbaşı Ferhat Çiftçi Parkı'ndayız. Allah ona da gani gani rahmet etsin. Burada muhtarımız var, Nimetullah kardeşimiz var. Emeklilerin parkı. Ben de emekliyim. Oturduk. Emeklilerin parkı buradayız. Şimdi muhtarım da Zuvar Mahallesi'nin muhtarı. Bunların da yavaş yavaş harç çıkmaları başlıyor. Çünkü artık ilkbahar geldi. Harç çıkartmak var, maşallah ekmek var, biva, soğan ekmek var, fidan ekmek var. Onun için bunlar da sulamak için suya ihtiyaç var. Muhtar artık kanalları çıkarmaya başlayacak, su getirmeye başlayacak. Şimdi muhtarla ilk önce biraz konuşalım.
Ali Bey, hoş geldiniz. Öncelikle size teşekkür ediyorum.
Bir şeye değinmekte geçemiyorum. Öncelikle Cenab-ı Allah ülkemize, milletimize, devletimize bir daha böyle bir afet yaşatmasın. Güzel bir havadır. Oturuyoruz. Allah var, yaz geldi Kağızman. Kağızman güzel bir yerdir. Güzel bir ilçe. Herkesin gelip gezmesi lazım Kağızman'ı. Tanıması lazım. Bizde de tabii ki kanallar işi başladı. Sulama suyu getiriyoruz. Fidan ağaç dikiyoruz. Meşale var. Ne bileyim, var da var. Şu an çalışmalarımız başladı. Allah kısmet ederse bugünler bile sıcak geçerse o işlerimizi de bitireceğiz Allah kısmet ederse. Zaten Ramazan'a giriyoruz. Cenab-ı Allah hayırlı bir Ramazan ülkemize nasip etsin bizle de beraber. Sana da teşekkür ederim Sayın Ali Bey.
Teşekkür ederim muhtarım. Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ ol.
Ha telli, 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 telli hanım. Ha telli, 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 telli hanım. Ha telli, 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 telli. Efendim, şimdi buradayız. Buradayız. Nimetullah kardeşimizle beraber. Ona da Denizli'deydi. O da hoş geldin.
Hoş bulduk Ali Bey, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii ülkemizde büyük bir facia. Ölenlere Rabbimden rahmet diliyorum. Rabbim ülkemize bir daha bu afatı yaşatmasın. Kağızman'ımız gerçekten çok güzel. Kağızman'ı seviyorum. Tüm hemşerilerime, gurbetteki hemşerilerime buradan ve selam saygılarımı sunuyorum. Ali Bey, size de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, Kağızman turumuz devam ediyor. Hava çok. Efendim, Kağızman turu devam ederken geldik buraya biz güzel bir Şahin Komiser'in kahvesine. Şahin Komiser'in kahvesinde dostlarımız var. Suat Aydın kardeşimiz var, Selahattin var, Ercan var, Eslemiz var, Kağızman Spor'un başkanı Canim Korkmaz kardeşimiz var. Hem çay içeceğiz hem de sohbet edeceğiz. Biliyorsunuz son gündeki maçlarımızda Kağızman Spor büyük bir başarı sarf etti. Kendilerini tebrik ediyoruz. Başkanım, başarının sırrı nedir böyle?
Kağızman'ın 1973'ten bu yana kurulan kulübü temsil etmekteyiz biz. Kağızman'ın çocuklarıyla birlikte inandık, güvendik, bu yola devam ediyoruz. Şu anda grupta lideriz. Kağızman'ın spor için Kağızmanlı esnaf arkadaşlarımızı, Kağızmanlı iş adamlarını, kaymakamımızı, belediye başkanımızı yardımlarını bekliyoruz.
Şimdi spor faaliyetleri destekle yürütülen bir faaliyet. Destek olmadığı müddetçe spor faaliyetleri yürümüyor. Neden? Hep maddi imkanlara dayanan bir şey. Futbolcu getirmek, futbolcu getirmek, onların giyimidir, onların kuşamıdır, onların konaklamasıdır, yemesidir, içmesidir, iletişimidir. Bunlarla ilgili tabii bir maddiyat gerekli. O da Kağızman Spor'un normal belli bir geliri yok. Diğerleri de işte dostların ve yardımseverlerin, vatandaşların yardımlarıyla.
Şu anda 17 Kars'ta ligi başladı. Paramız olmadığından dolayı maçlara gidemiyoruz. Katılamadık. U18 başladı. U18'e mecburiyetten katılacağız. Çünkü gençlerimiz çok var. Takımda çok büyük bir sevinç var, mutluluk var. Her grupta, her yerde temsil etmek için Kağızman Spor'u faaliyetleri U18'e karışacağız. Maddi durumlarımız da olmadığı halde bu sıkıntılar da çok büyük bir sıkıntı.
Bizde hayrat dediğimiz yollarda ağaçları dikerler, meyvesini o hayırsever vatandaşlarımız bırakırlar. Hayırseven insanlar, oradan geçenler yesin. Bizim vatandaşlarımız yardımsever insanlar. Mutlaka bu Kağızman sporumuza böyle cani gönülden hayırsever iş adamlarımızın desteklerini bekliyoruz. Gençlerimizin önü açılsın çünkü gençler bizim geleceğimiz.
Kurslarımız var haftanın 7 günü. En az 70-80 tane çocuğumuz var. Bunlara futbol topu almak lazım, aşortman almak lazım, forma almamız lazım ki çocukları sevindirelim ki teşvik edelim, sevindirelim ki idmanlara gelsin. Var olan bir faaliyeti, kültürü devam ettirmek için.
Efendim desteklerinizi bekliyoruz. Kağızman Spor inşallah geleceğimizde lider konumuyla devam edecek.
Doğrudur. Şu anda lideriz grupta. Bal Ligi, hedefimiz Bal Ligi.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Size de başarılar diyoruz başkanım.
Teşekkür ederiz.
Devam ediyor Kağızman turumuz.